Asuman Hanım, size daha kaç farklı kelimeyle anlatabilirim bilemiyorum. Sizi tekrar programa çıkarmam mümkün değil.
Yapacaksınız. Siz bana bunu borçlusunuz bir kere. Siz benim hayatımı mahvettiniz. Beni kaybettiğim aşkımla yeniden barıştıracaksınız. Beni bu adamla tekrar barıştıracaksınız. Eğer yapmazsanız bütün kariyerinizi bitiririm. Beni bu adamla barıştırmazsanız bunu yemin ederim yaparım.
Ha. Kuzum. Ne yaptın? Ha, geciktin biraz.
Taylan'la kahvaltı yaptık.
Ha. Ay Taylan dedim, beni kaybettin şu anda ama neyse. Ee, şey, Fırat Şef geldi. Seninle bir şey konuşması gerekiyormuş. Çok önemli dedi. Ee, şöyle çantanı da alayım ben. Sen bir hafifle. Rahatsın değil mi?
Hı.
Tamam. Bir konuşun bakalım.
Tamam.
Tamam. Ay, ay inşallah Fırat haklı çıkar ya. Kesici aletleri de ortadan kaldırdıysa bu işin içinden çıkarız be.
Herkes nerede? Yoksa işimi bıraktılar. Ne yaptın? Küstürdün mü insanları? Yoksa sen gidiyorsun diye peşinden istifa falan mı ettiler? E kimi bulacağım ben şimdi? Nasıl yapacağım? Servisi nasıl çıkaracağım? Ne? Niye öyle bakıyorsun sen? Sen niye bu kadar rahatsın? Geldiğinde neden bıçakları alta koyuyordun?
Çünkü bazı şeyler var, konuşacağız. Ama birazdan sana söyleyeceklerim seni inanılmaz derecede sinirlendirecek. Kan beynine sıçrayacak. Sen de beni deşmek, kesmek, doğramak falan isteyeceksin. Ben de tedbir olarak cinayet aletlerinin hepsini ortadan kaldırayım dedim. Ne olur ne olmaz.
Sen yine ne tür bir oyun oynuyorsun Fırat? Hı? Dün gece de yaptıklarını unutmadım zaten.
Çok güzel değil miydi? Kızamıyorsun, boşuna zorlama. Hem sen bana muhalefet etmekten yorulmadın mı? Ben çok yoruldum.
Ne söyleyeceksen söyler misin artık? Yukarıda işim var.
Yüzün nerede? Ayrıldın değil mi o heriften?
Seni ilgilendirmez.
İlgilendirir. Peki neden yani fikrini değiştiren ne oldu?
Kalbim.
Sonunda bir kalbin olduğunu anladın yani. Neden acaba? Yani birisi mi ya da bir şey mi sebep oldu acaba?
Hı.
Kim? Ya. Ee, bu kalbini olduğunu fark ettiren şahsın bir adı yok mu ya?
Var.
Ne?
Fazıl. Babam yani.
Ay ben seni. Tamam. Ee, baban bir kalbin olduğunu hatırlattı, anladım. Peki senin bu kalbin ne diyor ya? Bir isim falan fısıldamıyor mu? F, Ra, F, Ra, F, Ra, F, Ra. Fırat diyor değil mi?